Evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nasıl Samsung Tab 3 Lite'dan nasıl duvar kağıdı yapılır onu size göstereceğim. Bu arada şeyde fotoğraf nasıl yüklenir onu size göstereceğim. İlk önce Chrome'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Şimdi geldim de ben şey oldum. Neyse. Şimdi burada Brawl Stars duvar kağıdı Leon mesela. Bunlardan mesela bir tane duvar kağıdı seçin arkadaşlar. Şimdi seçtiğinizde şunu bir saniye. Şimdi buraya ne yazacağız? Buraya duvar kağıdı yazın arkadaşlar. Buraya duvar kağıdı yazdığınızda çıkmıyorlar. Kağıdı PNG de yazabilirsiniz bu arada. Telefon duvar kağıdı da var burada. Telefon duvar kağıdı ya da tablet duvar kağıdı diyorsanız burada bir tane şu var mesela. Yani D mi ya adını kullanıyorsunuz. Neyse. Bu şöyle bak şey böyle bak şimdi arkadaşlar. Şuraya bak arkadaşlar. Nereye? Şuraya ne yapacaksınız? Elinizle böyle basılı tutun. Ve şuraya resmi indir diyor. Buna basın. Ve indir diyor. Buna basın. Ve dosya indiriyor diyor. Images 1 nokta JPEG aç diyor. Şimdi gelelim arkadaşlar galeriye. Galeriye geldiğimizde şurada iki tane bir foto var. Yani fotoğraf. Ben bunu seçmiştim. Şimdi bunu seçelim. Arkadaşlar şurada arkadaşlar bir saniye. Şurada 3 tane nokta var. Şimdi oraya tıklayacağız. Buraya tıklayın. Ve şurada ayarla diyor. Şimdi ona basın. Bastığınızda şurada ana ve kilit ekran, kilit ekranı, ana sayfa ekranı bunlar var. Ben ana ve kilit ekranı diyeceğim arkadaşlar. Ve şöyle seçim yapıyorum. Böyle seçiyorsunuz yani. Şöyle tamama basıyorsunuz şuradan. Ve duvar kağıdı ayarlanıyor diyor. Şimdi göstereceğim. Yani bu kadar da arkadaşlar. Yani bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani güzel bir duvar kağıdı yani. Yani seçtim güzel. Bir de burada galeriden gösterdim ya arkadaşlar. 3 tane. Buraya ayarla basın ve burada zaten kilit ekranı falan var. Onlara basın zaten çıkar. Zaten gördünüz. Neyse görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bay bay diyorum. İyi seyirler diyorum. Ve görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler.